Herkese merhaba. Bu videoda on-chain analizinde en çok kullanılan 8 metriğin detaylı açıklamalarını ve bunlar bir araya getirildiğinde bir al/sat sinyali üretebilir miyiz? Bununla ilgili detayları bulacaksınız. Şimdi başlayalım. En çok kullanılan metrik MVRV olduğu için onunla başlayalım. MVRV ikiye bölünüyor. MV kısmı ve RV kısmı olarak. Burada ikisinin detaylı açıklamalarını yapayım. Daha sonrasında da hesaplamasına bakalım. MV dediğimizde market değerinden bahsediyoruz ve Bitcoin için bunu hesaplarsak dolaşımda olan miktar, yani yaklaşık 19.6 milyon Bitcoin'i yaklaşık güncel fiyatıyla, yani 40 bin dolar 45 bin dolar arası bir değerle çarptığımızda 800-850 milyar dolarlık bir market değerine ulaşıyoruz. Bu tabii ki farklı senaryolarda da çalışabilir. Örneğin Ethereum için, Cardano veya Solana gibi bütün projeler için dolaşımdaki miktarını mevcut fiyatıyla çarparsanız bunların market değerini bulmuş olursunuz. Şimdi RV kısmına geçelim. RV dediğimiz realize değer kısmı Bitcoin için özel hesaplanıyor. Çünkü Bitcoin UTXO bazlı çalıştığı için son hareket eden Bitcoin'lerin burada fiyatı önemli oluyor. Ve burada da fiyatı değişen coin miktarını fiyatın son hareket ettiği andaki değerine göre hesapladığınızda Realized Value'ye ulaşmış oluyorsunuz. Örnekle açıklaması da anlaması da daha kolay oluyor. O yüzden bunun üzerinden gidelim. Diyelim ki A adresinin 20 adet Bitcoin'i 100 dolardan alınmış olsun ve bunun fiyatı da 2000 dolar olsun. Market value dediğimiz zaman burada bir satın alma yapıldığı için bu ikisinin çarpımı, 20 Bitcoin ile 100 doların çarpımı 2000 dolar yapıyor. Ve Realized Value da Bitcoin'ler hareket ettiği için 2000 dolar olarak hesaplanıyor. MVRV nedir dersek de Market Value'nun Realized Value bölünmesiyle 1 olarak elde edilmiş oluyor. Daha sonrasında Bitcoin fiyatı 10.000 dolar olsun ve burada A cüzdanından 20 adet Bitcoin'den 5 Bitcoin'i B cüzdanına gönderdiğimizi varsayalım. Ve burada Bitcoin'in bütünlüğü bozulduğu için, burada Bitcoin'ler hareket ettiği için her birinin realized value'su değişiyor. Zaten market value fiyata göre değiştiği için 20 adet Bitcoin'i 10.000 dolara çarptığımızda market value 200.000 dolar oluyor. Realized value da bütün Bitcoin'ler hareket ettiği için 200.000 dolar olarak bulunuyor. Yine bunları böldüğümüzde MVRV 1 olarak buluyoruz. Daha sonrasında buradan Bitcoin fiyatı 10.000 dolardan 5.000 dolara düşsün diyelim. A cüzdanında herhangi bir hareket olmazken B cüzdanındaki 5 Bitcoin'in ikisini C cüzdanına gönderdiğimizi hesaplayalım. Cüzdan veya adres diyebiliriz. Burada da herhangi bir satıştan bahsetmiyorum. Satış olursa zaten hareket etmiş olur. Ama hareket de zaten MVRV değerinin değişmesi için yeterli. Burada 15 adet Bitcoin A cüzdanından hareket etmediği için Realized Value'su 150 bin dolar olarak kalıyor. Ancak buradaki 5 adet Bitcoin hareket ettiği için bunları güncel fiyatla çarparak Realized Value'yu bunların toplamı şeklinde buluyorsunuz. Ve market değerine baktığımızda yine 20 adet Bitcoin'imizi 5000 dolarla çarptığımızda 100 bin dolar Bitcoin'in market değeri oluyor. Ve bunu buna böldüğümüzde 0.57 gibi dip bir değer buluyoruz. Demek ki burada insanlar zararına beklediği için, market değeri düşse de realized value yukarıda kaldığı için bir alım fırsatı olarak değerlendiriliyor.
Daha sonrasında Bitcoin bir anda 5000 dolardan 50.000 dolara gitsin. Burada da 15 adet Bitcoin'i bir kısmını B cüzdanına ve burada B cüzdanındaki diğer 3 Bitcoin'de hareket etmediğini düşünelim. C cüzdanındaki 2 adet Bitcoin'de hareket etmediğini düşünelim. Burada 15 adet Bitcoin belli bir kısmı hareket etse dahi tamamı realized value'ye etki ediyor. 20 adet Bitcoin'i 50.000 dolarla çarptığınızda 1 milyon dolar market değeri. Realized value olarak da son hareket eden Bitcoin'leri son fiyatta çarptığımızda da bunların toplamı olarak 775 bin doları buluyoruz. Bunu buna böldüğümüzde de 1.29 MVRV değerine ulaşmış oluyoruz diyelim. Bunu da şimdi gerçek data üzerinden, bütün hareket eden Bitcoin'ler üzerinden bir tabloda görelim. Bir örnekle de açıkladıktan sonra artık buradaki grafiğe bakabiliriz. Güncel MVRV grafiğine baktığımızda yaklaşık olarak MVRV değerinin 2 civarında olduğunu görüyoruz. 1'in altı burada büyük alım fırsatı olarak değerlendiriliyor. 3.5'un üzeri ise iyi bir satış fırsatı olarak değerlendirilebilir diyelim. Bir de MVRV Z-Score'dan bahsediyorlar genellikle on-chain analistleri. Bu da nedir dersek kısaca bir değinelim. MVRV Z-Score market değeriyle realize değer arasındaki farkı standard deviation yani standart sapmaya bölüyor. Böylece ani bir aksiyon geldiyse markette ve büyük satışlar geldiyse bunları tespit etmek için daha reaksiyon gösteren bir metrik bulmak adına böyle bir değer kullanılıyor. Bunun da genellikle 0 dip değeri ve tepe olarak da 8-9 civarını alabilirsiniz. Dolayısıyla 0'a yakın değerlerde alıp eğer 7 üzeri bir değerde satarsanız da büyük karlar elde edebileceğinizi söyleyebiliriz. Şu an için yaklaşık 1.5 civarında olduğunu söyleyerek MVRV'nin detay grafiğine bakalım. MVRV en çok kullanılan metrik olduğu için biraz uzun tuttum. Burada da güncel grafiğini görüyorsunuz. Eğer tekrar bir düşüş gelirse burada da insanlar zararına satış yapacağı için Realized Value'nun arttığını göreceğiz ve market değeri de fiyat düştüğü için düşeceği için buradaki değerin biraz daha düşebileceğini öngörebiliriz. Tabii ki boğa marketinin tepesinde satacağım ben derseniz de burada da 3.5 ve üzerini beklemek makul gözüküyor. MVRV tek başına alsat için kullanabilirsiniz. Ancak ben MVRV'yi diğer on-chain metrikleri ve fiyat analiziyle beraber kullanmak için risk metriğini de zaten size açıklayacağım. Şimdi bir sonraki metrikle devam edelim. İkinci metrik olarak SOPR yani Spent Output Profit Ratio'dan bahsedelim. Bu da kısacası insanların karına mı yoksa zararına mı satış yaptığını gösteriyor. Formülüne baktığımızda satış yaptığınızdaki değerin alış yaptığınızdaki değere bölünmesiyle elde ediliyor. Ve bunu da bir örnek üzerinden burada açıklarsak, diyelim ki 30 bin dolardan bir adet Bitcoin aldınız. Daha sonrasında ise 39 bin dolardan sattığınızda burada SOPR olarak 1.3 bulunuyor. 39 bini 30 bine böldüğünüz için ve B adresinde herhangi bir aksiyon olmadığı için burada bir SOPR hesaplanmıyor. Daha sonrasında ise 27 bin dolara Bitcoin fiyatı düştüğünde A buradan tekrar bir adet Bitcoin alsın ve B de buradan satış yapsın dersek, B burada 30 binden aldığı Bitcoin'i 27 bin dolardan sattığı için 0.90'lık bir SOPR değeri üretmiş oluyor. Sonrasında 54 bin dolar geldiğinde ise A buradan satış yaptığında SOPR olarak 2 değeri bulunmuş oluyor. Burada da SOPR'ın farklı metrikleri, short term yani kısa vadeli ve uzun vadeli versiyonları var.
Onlara da baktıktan sonra bir de grafiğine geçelim. Onchain analistleri genellikle SOPR ile alakalı raporlar paylaşıyor. Ancak detay bakmak isterseniz Adjusted SOPR son 1 saatteki işlemleri filtreliyor. Short Term Holder SOPR 155 günden genç Bitcoin'leri hesaba katıyor. Yani kısa vadecilerin reaksiyonlarına bakıyor. Long Term Holder da uzun vadeli piyasaya bakan, yani Bitcoin'lerini 5 aydan uzun süre hareket ettirmeyen Bitcoin davranışlarına bakıyor diyelim. Burada da tablo üzerinden alternatif bir senaryo bakarsak 1 Ocak'ta, burada 155 gün önemli olduğu için tarihler önemli ve 1 Ocak farazi bir tarih. Burada da A adresi 1 Ocak'ta 1 Bitcoin alsın 30 bin dolardan. Eğer 4 Ocak'ta bir satış yaparsa burada Adjusted SOPR ve Short Term Holder, yani kısa vadeli SOPR hesaplanıyor diyelim. Eğer 7 Ocak'ta aldığını da 155 günden uzun süre, yani 6 ay veya 3 sene sonra satarsa da burada Adjusted SOPR ile beraber long term, yani uzun vadeli SOPR hesaplanıyor. Bunların da arasındaki farkı biraz daha grafik üzerinden değerlendirelim. SOPR'ın günlük grafiğine baktığımızda bir değeri genel olarak bir destek veya direnç olarak çalışıyor. Boğa marketinde genellikle destek olarak, ayı marketinde de genellikle direnç olarak çalışıyor. Ancak bu çok gürültülü bir data olduğu için ben burada genellikle 7 günlük bir ortalama kullanmayı tercih ediyorum. Fakat siz yine de günlük veriye bakacaksanız özellikle 1.06 civarı sanki burada günlükte bir direnç olarak çalışmış gibi gözüküyor. Eğer destek olarak kullanmak isterseniz de 0.95 seviyesi de tarihe baktığımızda epey destek olarak çalışmış gibi gözüküyor diyelim. Bir de 7 günlük ortalamaya bakalım. 7 günlük ortalamaya baktığımızda da buradaki SOPR değerini yine 1 civarını destek ve direnç olarak değerlendirirsek boğa marketinde bu bir değerinin destek olarak çalışmasını bekleriz. O yüzden 2024-25'te bunun bir değerine geldiği noktalardan belki ekleme yapmayı değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Ancak uzun vadeli olarak daha da böyle 2030 perspektifinde bakarsak 1.04 civarına geldiğinde lokal tepeler ve majör tepeler olduğunu ve 0.97 civarında majör dipler olduğunu görüyoruz. Bu tabii ki bir haftalık bir ortalama. Bunu da söyleyerek NUPL verisine geçelim. Üçüncü metriğimiz NUPL olacak. Benim en çok kullanmayı sevdiğim metrik bu aslında. Burada da unrealized, yani henüz gerçekleşmemiş olan kar ve zarar durumunu görüyoruz. Daha öncesinde LikeADAO'da ürettiğim içerikte buradan baktığımızda Bitcoin fiyatının 19.000 dolar civarında olduğunu görüyoruz. Ve burada da negatif bir değer oluştuğu için ki formülüne baktığımızda market değeri eksi realize değerin market değerine bölünmesiyle elde edilmiş bir veri oluyor. Ve burada da market değeri realize değerin altına düştüğünde dolayısıyla NUPL negatif çıkacak demektir. Ve buradaki negatif çıktığı bölgede de alım için büyük bir fırsat olduğunu değerlendirmek gerekiyordu. Tabii ki de kar gördüğümüz yerde de 0.5 ve 0.75, 0.80 civarında da burada da parçalı olarak satış yapabiliriz diyelim.
Bu tarihsel bir veriydi. Şimdi güncel veri olarak neredeyiz bir ona da bakalım. Şu an için Bitcoin fiyatını yaklaşık 42.000 dolar dersek ve realize değer de yaklaşık 21.200 dolar dersek bu ikisini birbirinden çıkartıp market değerine böldüğümüzde yaklaşık olarak 0.50 civarında bir NUPL verisi elde ediyoruz. Burada da 0.5-0.8 arasının satış olarak düşünülebileceğinden bahsetmiştim. Tabii ki burada risk analizi de yapmak gerekiyor. Tarihsel verilere baktığımızda 0.6 üzerinde uzunca bir süre kalmış gözüküyor. O yüzden sadece NUPL verisine göre bir hareket yapmaktansa bütün metrikleri bir araya getirerek bir risk metriği, aynı zamanda da şablon üzerinden karar vermek gerekiyor diyelim. Onu da videonun sonunda bahsedeceğiz diyerek NUPL'un bir de haftalık ortalamasına bakalım. NUPL verisinin 7 günlük ortalamasına baktığımızda diplerden uzak olduğumuz ancak tekrar böyle bir fırsat gelirse bunu değerlendirmemiz gerektiğini görüyoruz. Şu an için haftalık ortalamada da yine 0.5 civarındayız. Çünkü zaten Bitcoin yatayda seyrediyor. Burada da eğer burası direnç olarak çalışırsa aşağıda belki 0.4-0.3 bölgeleri geldiğinde bir ekleme düşünebiliriz. Veya yukarı gittiğinde de özellikle 0.60 ve üzerinde parçalı satışlara başlayabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki yine şablon üzerinden karar vereceğiz diyerek Mayer Multiple'a geçelim. Dördüncü metrimiz Mayer Multiple ve buna baktığımızda aslında çok bir on-chain metriği değil. Çünkü Bitcoin fiyatının 200 günlük hareketli ortalamaya bölünmesiyle elde ediliyor. Ve bu değere baktığımızda 2.4'e ulaştığında ciddi satış fırsatı verdiğini ve 0.8 altına düştüğünde ise alım fırsatları verdiğini görüyoruz. Şu an için 1.32 civarında. Çünkü güncel fiyatını 200 günlük hareketli ortalamaya böldüğümüzde bu değeri elde ediyoruz. Ve yine 0.8 altına düşerse bir alım fırsatı, 1.8 2.4 üzerine bir yere çıkarsa da bunu da bir satış fırsatı olarak değerlendirebiliriz diyelim. Bu veriyi de risk metriğinde kullanacağız diyerek CDD verisine geçelim. Beşinci verimiz CDD, yani Coin Days Destroyed, oluşan coin günlerinin yok edilmesi anlamına geliyor ve Twitter'da benim en çok gördüğüm veri bir Exchange Whale Ratio, yani balina oranları, bir de CDD verisi. Ne kadar fonksiyonel ve kullanışlı, onu bir anlamaya çalışalım dediğimizde tarihsel verilere baktığımızda tepe yaptığında burada gerçekten market tepesi geldi mi dediğimizde lokal bir tepe olduğunu görüyoruz. Ancak buradakini yakalamış gözüküyor. Daha sonrasında ise tarihsel bir dibi yakalamış gibi gözüküyor. Dolayısıyla burada kapitülasyonları ve market tepelerini yakalamak için kullanışlı olabileceğini görüyoruz. Burada tabii ki 30 günlük bir ortalama kullandığımı söylemem gerekiyor. Ancak buradaki maksimum veride yukarı yönlü hareketi yakaladığını ancak market tepesini yakalayamadığını görüyoruz. Yine benzer şekilde burada da aşağı yönlü bir kırılma geldi derken piyasa tekrar yukarı döndüğünde çok fazla insanın satış yaptığını ve burada insanların yanılgıya düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla buna göre hareket etmeli miyiz dersek ben çok böyle düşünmüyorum. Ancak yine de yancı bir veri olarak da küçük bir yüzde de risk metriğinde etki etmesini istiyorum. Bunun biraz daha filtreli halini Binary CDD verisi olarak kullanmak istiyorum. Şimdi onun grafiğine bakalım. Binary İngilizce'de 0-1 çalışan demek. Dolayısıyla burada satışların ortalamadan üstte olduğunu gördüğümüz günlerde bu veri 1 olarak geliyor. Satışlar ortalamanın altındaysa 0 olarak geliyor. Ve burada da 30 günlük bir ortalama aldığımızda bu değer eğer 0.5'in üstüne çıkarsa satışlar epey yüksek anlamına geliyor.
Dolayısıyla şu an baktığımızda bu verinin 0.4 civarında çıkması satışların o kadar da yüksek olmadığını bize gösteriyor. Ancak ben bu veriyi yine dediğim gibi tek başına kullanmak istemem. Çünkü bu sadece satış tarafına yönelik hesaplamalar yapıyor. O yüzden bu veriyi diğer verileri destekleyici olarak belki ikinci öncelikli bir veri olarak kullanabiliriz diyelim. Ve 30 günlük ortalamayı da şöyle hatırlatalım. Uzun vadecilerin hareketlerini yakalamak benim için daha önemli. Çünkü zaten çok sık al/sat yapmadığım için boğa marketin gerçekten geldiğini ikna olduktan sonra kar alımları yapa yapa ilerlemek istiyorum. Dolayısıyla bunu da yancı bir metrik olarak kullanmayı değerli buluyorum. Eğer piyasada ben en tepeyi yakalayacağım derseniz Pi Cycle Top Indicator tam size uygun. Çünkü tarihsel olarak baktığımızda daha önceki tepeleri yakaladığını görüyoruz. Ve nasıl hesaplanıyor dersek de 350 günlük ortalamanın iki katını, yani şu an için buradaki yeşil çizgiyle 58.000 doları 111 günlük ortalamaya böldüğümüzde bu değerin birbirini kestiği noktada artık market tepesinin geldiğini bize gösteriyor. Neden Pi Cycle deniyor, bunu da açıklayalım. 350 günlük ortalamayı 111 günlük ortalamaya böldüğümüzde 350 bölü 111 bize pi sayısını, yani yaklaşık 3.14'ü verdiği için bunu bu şekilde Pi Cycle Top Indicator denmiş. Şu an için burada biraz uzaktayız. Ancak tepe geldiğinde ben zaten YouTube'da ve Twitter'da sizin için paylaşıyor olacağım. Siz de açıklama kısmında bıraktığım linklerden şu ana kadar anlattığım bütün metrikleri ve Pi Cycle Top Indicator'ı da bulabilirsiniz. Pi Cycle Bottom Indicator, yani dip indikatörünü çok anlatmayı düşünmüyorum. Burada da 471 günü 150 güne böldüğünüzde yine pi sayısını veriyor ve burada da Bitcoin dip değerini bulmak için kullanılan bir şey. Bununla alakalı detayları da 2025-2026 geldiğinde açıklayalım diyelim ve madenci verilerine geçelim. Madenci verilerine baktığımızda en çok kullanılan iki metriği görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Puell Multiple. İsmi zaten David Puell'den geliyor ki kendisi birçok on-chain metriğinin de kurucusu veya hesaplayıcısı diyelim. Puell Multiple'a baktığımızda madencilerin mining karşılığı elde ettiği gelirin 365 günlük ortalamaya bölünmesiyle hesaplanıyor. Fiyata çok endeksli olduğu için aslında çok kullanmayı tercih etmediğim bir metrik. Miners Position Index, yani MPI verisine baktığımızda da madencilerin satışına yönelik bir data ve veri olduğu için bunu kullanmayı daha değerli buluyorum. İkisi için de 14 günlük ortalamalar kullanarak genel olarak madenci davranışlarını tespit etmeye çalışıyorum. Şimdi grafiklerine bakalım. Puell Multiple verisinin 14 günlük ortalamasına baktığımızda fiyatı yakından takip ettiğini görüyoruz. O yüzden bunu hızlı geçiyorum ve MPI verisine bakmak istiyorum. MPI verisine baktığımızda da burada madencilerin satışlarının market tepelerinde ve diplerinde gelip gelmediğini anlamaya çalışıyorum. Net olarak tepe ve dipleri vermediğini görüyoruz. Ancak madencilerin nerede zorlandığını ve satış yapmak zorunda kaldığını buradan tespit edebiliyoruz. Özellikle Bitcoin'in dip yaptığı bölgelerde madenciler satış yapmak zorunda kalmış. Aynı şekilde yukarı yönlü çıkışlarda da burada Bitcoin 30 bine kadar olan kısmında madencilerin satış yapmak durumunda kaldığını görüyoruz. Dolayısıyla buradan retail dediğimiz, yani küçük yatırımcıların madencilikten çıkarak artık büyük şirketlerin madencilik endüstrisini eline geçirdiğinde bir nevi söyleyebiliriz.
Ve şu an piyasaya baktığımızda da madenci satışlarının nispeten düşük olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada da uzun vade için Bitcoin Network güvenliği için epey pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Exchange Whale Ratio veya borsalardaki balina oranına baktığımızda borsalara o gün gönderilen en büyük 10 BTC işlemindeki miktarın borsalara gönderilen toplam BTC miktarına bölünmesiyle elde ediliyor. Ve bu değer 0.5'i geçiyorsa o gün Twitter'da kıyamet kopuyor, büyük bir düşüş bekliyoruz vesaire gibi. Ve ben de bunu tespit etmek için bu korelasyon çalışması yaptım. Çünkü eğer her 0.5'i geçtiğinde satıp daha sonrasında düştüğünde almak gerekiyorsa bu gerçekten çok kıymetli bir veri olurdu. Peki gerçekten böyle mi diye baktığımda tarihsel verileri incelemeyi değerlendirdim. Bu çok gürültülü bir data olduğu için 7 günlük ortalamayla hareket etmeye çalıştım. Sağ taraftaki tabloda 2021 Ekim ayının, yani boğa marketinin tepesine yakın olduğumuz bölgedeki Bitcoin fiyatlarını ve o güne dair Exchange Whale Ratio veya borsalardaki balina oranını görüyorsunuz ve 0.5'i geçtiği bölgelerde ertesi gün Bitcoin fiyatı düşmüş mü diye baktığımızda bu verinin %50 çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla eğer 0.60 geldiyse ertesi gün Bitcoin fiyatı artmaya devam etmiş veya 0.30 çıktıysa ertesi gün Bitcoin fiyatı düşmüş de olabilir. O yüzden çok fazla güvence vermediği için kullanışlı bir metrik olduğunu düşünmüyorum. Buna dair aynı zamanda ayı marketinde bir veri çalıştırdım ve aşağı yukarı %55 civarında çalıştığını gördüm. Dolayısıyla hem boğada hem de ayıda yaklaşık %50-55 civarında bir başarıyla çalışan metrik kullanmak yerine alternatif metrikleri kullanmayı daha doğru buluyorum diyeyim. 7 günlük ortalamada güncel verilere baktığımızda da burada bunun daha anlamlı bir veri üretmesi için günlük bazdan ziyade belki de blok bazlı olarak değerlendirmek daha doğru. Tabii ki bunun için de epey ücret ödemeniz gerekiyor. CryptoQuant veya Glassnode'a eğer anlık olarak bunları takip edebiliyorsanız belki de o blok bazlı olarak çok fazla Bitcoin satışı geldiyse geçici bir düşüşten kaçabilirsiniz diyelim. O yüzden ben hani böyle şeylere çok fazla para harcama taraftarı olmadığım için burada price action'ı daha fazla likidasyonla alakalı nerede birikme varsa oralara yönelik olarak al-sat işlemleri yapmayı tercih ediyorum diyerek metrikleri bu şekilde toparlamış olalım. Bu şablonda da 2023'ün son verilerine baktığımızda güncel fiyatın yaklaşık 42 bin dolar civarında ve Bitcoin realize fiyatında yaklaşık 21 bin dolar civarında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu ikisini birbirine böldüğümüzde MVRV değerini buluyoruz. Standart sapma hesaba katıldığında da MVRV Z-Score'u bulabiliyoruz. Boğa marketinde olduğumuzu düşünürsek short term holder, yani kısa vadeli SOPR verisinin bir üzerinde tutulması bizim için önemli. Uzun vadecilerin de artık yavaş yavaş kar alma bölgeleri geliyor gibi gözüküyor. Özellikle bunun daha önceki boğa marketi tepelerinde 12, 7 gibi değerlere çıktığını düşünürsek boğa market tepesinden nispeten uzak olduğumuzu da hatırlatmamız lazım. Madenci verilerine baktığımızda nispeten orta bölgedeler. O yüzden zaten genel olarak metrikler sarı. Bunların toplamına baktığımızda tabii ki Binary CDD, Mayer Multiple, Dormancy Flow veya NUPL'dan da bahsedebiliriz. Ve bunların toplamına baktığımızda 11 gibi orta karar bir değer buluyoruz.
Eğer bu veri düşerse 5-6 civarına alım fırsatı olarak değerlendirip yukarı yönlü bir hareket geldiğinde de belki 20 üzeri 30 civarlarında artık daha fazla dolara veya euroya, artık neye dönmek isterseniz orada dönmemizin vakti geldiğini söyleyebiliriz. Bir de bu metrikleri bir araya getirerek on-chain metrikleriyle beraber sosyal metrikleri ve fiyatı kullandım. Risk metriğinden de bahsedip videoyu öyle toparlayalım. Risk metriğine baktığımızda bu videoda anlatmış olduğum Mayer Multiple, Pi Cycle Top, MVRV, NUPL gibi değerleri kullandığımı görüyorsunuz. Dolayısıyla aslında bunların hepsini ben haftalık olarak güncelleyip Twitter'da ve açıklama kısmına bıraktığım linkte güncelliyorum. Bunun dışında Bitcoin için maksimum bir değer belirledim kafamda. Bunu da hesabını zaten nasıl yaptığımı daha önce anlatmıştım, 120 bin dolar olarak. Bunun dışında altcoin'lere dair ısınmayı tespit etmek için TVL verisini kullandım. Sosyal verileri tespit etmek için de burada market ısındı mı ısınmadı mı bunu anlamak için de Google Trendlere ve YouTube izlenmelerine dair burada analizlerimi paylaşıyorum. Bunların hepsini derlediğimizde şu an için piyasada yaklaşık %48'lik bir risk metriğinde orta bölgede olduğumuzu görüyoruz. Eğer bu %40'ın altına düşerse bunu parçalı olarak al sinyali olarak görüp 0.7 üzerine çıktıktan sonra da parçalı olarak satışlara başlayarak boğa marketini epey kazançlı geçireceğimizi düşünüyorum. İndikatörleri o yüzden bir arada görmek epey faydalı olduğunu düşündüğüm için bu şekilde bir videoyla hem bu metrikler nasıl hesaplanıyor bununla alakalı detayları anlatmayı hem de risk metriğimi nasıl hesapladığımı ve al/sat stratejimi nasıl kullandığımı anlatmak istedim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da lütfen paylaşın diyeyim. Hepinize mutlu yıllar diliyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.